Yoldaşım oldu geceler, seni özlemekten belli, ruhum oldu deli, gönlüm serseri, deliyim ben deli, aşkın etti böyle beni. Sen ettin böyle beni, serseri hem de deli, senle bile olsam özlüyorum ben seni, benim ruhum da deli, aşkın etti böyle beni. Tımarhaneye atsınlar beni, deli gibi geziyorum, var mı benim gibisi? Dışarıda akıllı mıyım ki sanki, serseri hem de deli, aşkın etti böyle beni. Aşırı sevgiler insanı böyle deli divane edermiş. Çok sevgiler seveni, gönlüm serseri, ruhum deli, deliyim ben deli, aşkın etti böyle beni, aşkın etti böyle beni, aşkın etti böyle beni.